30 sene öncesine gittiğimizde 1993 senesinde daha Türkiye'de futbol okulları böyle hareketli, çeşitli kulüplerin ismiyle, logosuyla açılan bir konumda değildi. Biz ilk yapanlardanız burada. Sarıyerler Derneği adı altında Allah rahmet eylesin Atilla Yurdes'in abimizin ile beraber Fuat abinin saha işletmecisi burada. Onunla beraber açtığımız bir futbol okuluydu. Sarıyerler Derneği adı altında. Sonra bir sene sonra Sarıyer Kulübü'nden teklif gelince olduğu gibi 200'e 300'e yakın talebemizi oraya aldık ve burada futbol okullarını ilk orada resmi olarak başlattık. Ve oradan da 6-7 tane oyuncumuz A takımda profesyonel oldu ve liglerde oynadı. Ondan sonra biz tabii bu işletmeye devam ettik. Sarıyer'den ayrıldıktan sonra da Fenerbahçe'yi kurduk. 10 yıldır da biliyorsunuz Hacı Osman'da Cumhuriyet Mahallesi'nde devam ediyoruz. Çok oyuncuyu verdik. Fenerbahçe'ye, Sarıyer'e, Eyüpspor'a, Karagümrük'e, Tepecik Spor'a, çeşitli yerlere oyuncularımızı verdik. Gelişme gösterecek şekilde çocuklarımızı, yetenekli olanlarını da üst kademelere taşıyoruz. Bizim amacımız aslında çocukların akademik durumlarıyla beraber sporun içinde kalmaları. Sporun içinde ne kadar bu çocuklarımızı tutarsak o kadar sosyal sorumluluk adına olumlu iş yapmış oluruz. Bize çok önemli görevler düşüyor. Velilerimize çok önemli görevler düşüyor. Velilerimiz çocuklarımızı kimlere teslim ediyor bunu bilmeliler lazım. Sırf sahada çalışmak değil, pedagojik olarak çocuklarımızın akademik durumlarını, kriz yönetimlerini çok iyi bir şekilde sonuçlandırmak gerekiyor. Onun için bu işi iyi bilenlerle iyi bir şekilde yönetilmesi hem akademik olarak hem de futbol okulları olarak çok önemlidir. Ben tekrar buraya döndüğüm için mutluyum. Burası bizim ilk yuvalarımızdan. İnşallah burada da başarılı olup çeşitli oyuncuları akademiliklerine ve profesyonel takımlara kazandıracağız. Teşekkür ederim.